Gelin dijital bir kıvılcımın nasıl gerçek bir cehennem ateşine dönüştüğüne ve sadece birkaç gün içinde koca bir hükümeti nasıl devirdiğine dair bu inanılmaz hikayeye birlikte bakalım.
Her şey Eylül 2025'te atılan bu adalet çığlığıyla başladı aslında. Bu sözler sadece bir kişinin değil, sokakları dolduran binlerce insanın öfkesini yansıtıyordu.
İşte akıllara durgunluk veren kısım da bu. Sadece 72 saatte bir hükümet devriliyor, parlamento küle dönüyor ve yeni lider inanılır gibi değil ama bir Discord sunucusunda seçiliyor. Peki ama nasıl? Sosyal medya yasağına karşı başlayan sıradan bir protesto nasıl oldu da bir anda topyekün bir devrime dönüştü?
İşte bu inanılmaz yangını anlamak için önce o küçük kıvılcıma, her şeyi başlatan o ilk ana gitmemiz gerekiyor.
Her şey 4 Eylül 2025'te başladı. Hükümet Facebook, X, Instagram gibi dev platformları yeni vergi yasalarına uymadıkları gerekçesiyle bir anda yasakladı. Kağıt üzerinde sebep buydu evet, vergiler, kayıtlar. Ama nüfusunun yarısı internet kullanan bir ülke için bu, adeta dünyaya açılan pencerelerinin kapatılması, birbirleriyle olan bağlarının koparılması demekti.
İşte hikayenin en ilginç kısmı da burada başlıyor. Çünkü bu kıvılcım öyle boş bir alana düşmedi. Yıllardır biriken bir öfkeyle, hoşnutsuzlukla dolu patlamaya hazır bir barut fıçısının tam ortasına düştü.
O barut fıçısını dolduran ilk şey neydi biliyor musunuz? Umutsuzluk. Özellikle de gençlerin umutsuzluğu. Düşünsenize, ülkedeki her 5 gençten biri işsiz. Bu sadece bir rakam değil. Bu hayalleri çalınmış, potansiyeli heba edilmiş, öfkesi her geçen gün daha da büyüyen milyonlarca insan demek.
Ve bu tablo ülkenin ekonomik gerçeğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, ülke ekonomisinin neredeyse üçte biri yurt dışında çalışmak zorunda kalan Nepallilerin ailelerine gönderdiği paralara bağlı. Yani ülke kendi insanına yetemiyor, aileler geçinebilmek için bölünmek zorunda kalıyor. Bu durumun yarattığı o derin çaresizliği bir düşünün.
Ve işte bu çaresizliğin üzerine tuz biber eken bir de bu vardı: uçurum. Bir yanda yılda sadece 1400 dolarla geçinmeye çalışan sıradan bir vatandaş. Diğer yanda ise lüks arabalarını, tasarım kıyafetlerini, şatafatlı partilerini sosyal medyada sergilemekten çekinmeyen, siyasi bağlantıları sayesinde refah içinde yaşayan o meşhur #NepoÇocukları. Bu etiket o kadar yayıldı ki eşitsizliğin ve adaletsizliğin adeta bir sembolü haline geldi.
Sokaktaki insanın öfkesi işte tam olarak bu sözlerde gizli. 27 yaşındaki bir protestocu soruyor, siyasetçiler kendilerine lüks arabalar alıyor, ithal su getirtiyorlar. Bütün bu para nereden geliyor? Bu soru cevabı bilinse de sorulmaya devam eden birikmiş bir öfkenin dışa vurumuydu. İşte bu öfke ateşlenmeyi bekleyen yakıtın ta kendisiydi.
Peki o yakıt nasıl ateşlendi? Gelin şimdi o 3 kritik güne, ülkeyi sarsan o 72 saate yakından bakalım.
Her şey o kadar hızlı oldu ki 8 Eylül'de Hami Nepal adlı bir STK'nın öncülüğünde barışçıl protestolar başladı ama polisin yanıtı çok sert oldu, gerçek mermilerle ateş açıldı ve en az 19 kişi hayatını kaybetti. Hükümet panikle sosyal medya yasağını kaldırdı ama artık ok yaydan çıkmıştı. Ertesi gün 9 Eylül'de öfke kontrolden çıktı. Parlamento, Başbakanlık konutu, Cumhurbaşkanlığı sarayı hepsi alevler içinde kaldı. Başbakan Oli istifa edip ülkeden kaçtı ve ordu yönetime el koydu. Sadece bir gün sonra 10 Eylül'de ise inanılmaz bir şey oldu. Ortada bir hükümet kalmayınca protestocular devrimi dijital dünyaya taşıdı. Nepal Parlamentosu adını verdikleri bir Discord sunucusunda toplanıp şimdi ne yapacağız demeye başladılar.
Ve işte bu bizi hikayenin en akıl almaz, en modern kısmına getiriyor. Eski bir rejimin küllerinden yepyeni bir hükümetin nasıl doğduğuna.
Bu görüntü gerçekten de tarihe geçecek türden. Bir yanda ülkenin fiziksel parlamentosu yanıp kül olurken, diğer yanda bir sohbet odasında satır satır kodlarla yeni bir dijital parlamento inşa ediliyordu. Geleneksel gücün yıkımı ve dijital örgütlenmenin doğuşu aynı anda.
Peki bunu nasıl başardılar? Süreç inanılmazdı. İlk olarak eski bir DJ olan Sudan Gurung'un liderliğindeki Hami Nepal grubu Discord ve Instagram üzerinden on binlerce kişiyi organize etti. Sonra o meşhur Nepal Parlamentosu Discord sunucusu kuruldu ve üye sayısı 145 bini aştı. Orada binlerce insan geçici bir lider için adayları tartıştı, öneriler sundu, ardından tamamen çevrimsi bir oylama yapıldı ve yolsuzluk karşıtı duruşuyla bilinen eski Yüksek Mahkeme Başkanı Sushila Karki seçildi. Son adımda ise protesto liderleri bu seçimi orduya sundu ve ordu da bu atamayı kabul etti. Düşünebiliyor musunuz? Sadece protesto değil, sıfırdan bir hükümet kurmak için sosyal medyanın kullanıldığı, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir dijital demokrasi deneyiydi bu.
Tabii ki bu kadar büyük bir sarsıntının yaşandığı bir yerde işin içine jeopolitik dengeler de giriyor. Analistler de zaten bu karmaşık arka plana dikkat çekiyorlar. Gelin şu satranç tahtasına bir bakalım. Gördüğünüz gibi Nepal, üç büyük gücün yani Amerika, Çin ve Hindistan'ın çıkarlarının kesiştiği, hatta zaman zaman çarpıştığı çok kritik bir coğrafya haline gelmiş durumda. Her birinin ülkede milyarlarca dolarlık yatırımları, stratejik planları var.
Bu noktada bazı kaynaklar, ABD merkezli bir kuruluş olan Ulusal Demokrasi Vakfı'nın 2024'te Nepal'deki sivil toplum kuruluşlarına yaptığı hibelere de dikkat çekiyor. İşte gençlerin sivil katılımı, yolsuzlukla mücadele ve hatta işçi hareketini destekleme gibi başlıklar altında milyon doları aşan fonlar söz konusu. Tabii bu durumda olaylarda bir dış etki olup olmadığına dair soru işaretlerini beraberinde getiriyor.
Peki tüm bu baş döndürücü olaylar silsilesinden çıkarmamız gereken ders ne?
Şunu net olarak görmek lazım, bu basit bir protestodan çok daha fazlasıydı. Bu tamamen dijital dünyada büyümüş Z kuşağının liderliğinde ekonomik umutsuzluk ve onur talebiyle alevlenen bir isyandı. Mesele sadece sosyal medya yasağı değildi. Mesele yolsuzluk ve eşitsizliğe mahkum edilmiş bir geleceği reddeden bir neslin ayağa kalkmasıydı.
Ve sonunda aklımızda şu kışkırtıcı soru kalıyor. Bir sohbet odasından doğan bir hükümet. Bu demokrasi için yepyeni bir modelin başlangıcı mı yoksa istikrarsızlığa davetiye çıkaran tehlikeli bir reçete mi? Nepal'in dijital oylarla seçilmiş yeni hükümeti şimdi bir ulusu yeniden inşa etmenin o devasa meydan okumasıyla karşı karşıya.